Materyalimizin adı Hazine Avı haritası. Ee, bu materyali çocuklar dosyadan rahatlıkla çıkarabilir şu şekilde ve materyalini masaya koyabilir ve masada çalışmasını gerçekleştirebilir. Dosyamızı şu şekilde kenara koyuyoruz. Evet, materyallere baktığımızda bir hazine haritamız bulunmakta. Aynı zamanda yönerge kartlarımız, bir de pomponumuz mevcut. Hazine haritasına baktığımızda bir başlangıç noktamız var, bir de hazine yeri var. Şimdi yönerge kartlarımıza bakıyoruz. Yönerge kartlarımız da üç tane olmak üzere tasarlanmış. Bu herhangi bir yönerge kartını alıyorum ve diğer yönerge kartlarımı kenara bırakıyorum. Şu şekilde. Gelelim aldığımız yönerge kartına bakalım. Bu yönerge kartında bazı rakamlar mevcut. yedi, beş, dört, bir. Bu rakamlar aynı zamanda ne şekilde yönleneceği de ifade edilmiş. Sağ, yukarı, sağ, yukarı şekilde. Şimdi yönerge kartımızı alıyoruz ve daha sonra da pomponumuzu alıyoruz. Pomponumuzu dikkat ederseniz şu şekilde tutabilirler çocuklar rahatlıkla, el göz koordinasyonlarını da gelişimini desteklemiş oluyoruz. Şimdi yedi rakamına bakıyoruz. yedi adım sağ. Öncelikle başlarken şuradaki ok simgesini saymıyoruz. Şuradan başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sağ. Diğerki yönergemize baktığımızda beş birim yukarı. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü yönergemize baktığımızda dört birim sağ. bir, iki, üç, dört. En sonki yönergemize baktığımızda bir birim yukarı. Bir birim yukarı ve hazinemize ulaşmış bulunmaktayız. Pomponumu kaldırıyorum. Yönerge kartımla hazinedeki karttaki simgeleri eşleştiriyorum. Eşleştirdiğim simgeler aynı olduğunda doğru yolu takip ettiğimi görmüş bulunmaktayım. Aslında burada hata kontrolü sağlanmış bulunmakta. Daha sonra çocuk diğerki yönerge kartlarını kullanaraktan da başlangıç noktasından hazine noktasına ulaşabilir. Ve materyallerini düzgün bir şekilde koyaraktan dosyasına şu şekilde yerleştirebilir ve aldığı yere koyabilir.